Gerçekten ama gerçekten bu 5 maddeleri takip edersiniz, yabancı dili bir ay içinde öğrenip konuşmaya başlarsınız. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Birçoğumuzun hayalidir yabancı dili öğrenmek ve mümkün oldukça bunu hemen yapmak istiyoruz, hemen öğrenmek istiyoruz. Hızlı sonucunu görmek isteriz. Göremeyince de motivasyonumuz düşüyor, pes etmeye başlıyoruz. İşte bu sonucu görmek için yabancı dilde bu 5 adımları takip ederek hemen o dili kullanmaya başlarsınız. Başladığınızda da zaten otomatik motivasyonunuz yerine gelir, özgüveniniz yerine gelir ve o dil öğrenmeye devam edersiniz, sımsıkı sarılırsınız. İşte bu yollardan bahsedecek olursak birinci takip etmemiz yolu o dilin alfabesini öğrenmek ve okuyabilmektir. Yabancı dil öğrenmenin ilk adımı bu olmalı bence. Çünkü öğrenmek istediğimiz dilin kelimelerini ve cümlelerini doğru yazabilmemiz için, özellikle de doğru telaffuz etmek için o dilin alfabesini bilmemiz lazım. Yoksa benim gibi kör yerine kor derseniz ne? Ne dediniz? Anlayamadım denilirsiniz ve moraliniz düşer. O yüzden o dilin alfabesini çözmeye ve okumaya çalışmak lazım. Yabancı dili öğrenmemize hızlandıran ikinci yol ise o dilde sık kullanılan cümleler, ifadeler ezberlemek olur. Bu ifadeler tanışma kalıpları olabilir. Özür dileme, teşekkür etme ya da bir şey sorma, bir şey isteme. Yani günlük hayatta normal kullandığımız ifadeleri o dilde yazmak, mümkün oldukça da bunları tekrar tekrar etmek, ayrıca sesli olarak tekrar tekrar etmek ve ağzımıza alıştırmak lazım. Bu ne için işimize yarar? Temel iletişim için ya da biriyle tanışırken, biriyle konuşurken iletişim kurabilmemiz için bu ifadelere ezberlememize ve tanımamıza ihtiyacımız var. Neden sık kullanılan kelimeler ya da cümleler diyoruz? Genelde dil kullanmayınca unutulan bir şeydir. O yüzden kullanabileceğimiz kelimeleri seçip ezberlememiz ve onları da sık sık tekrar etmemiz lazım. Yabancı dili öğrenmemizi hızlandıran üçüncü yol sık sık pratik yapmak olur. Aslında bunun için öğreniyoruz, konuşmak için öğreniyoruz.
Tüm çabalarımız bunun için. O yüzden o ezberlediğimiz kelimeleri, diyalogları, ifadeleri hayata geçirmemiz ve pratik yapmamız, konuşmamız gerekiyor. Bunu nerede yapacağız? Sosyal medyada ya da başka online platformlarda çok var. Yabancı dil öğrenmek isteyen insanlarla konuşabilirsiniz. Onlarla beraber fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Ama mutlaka o ezberlediğimiz kelimeleri, ifadeleri hayata geçirdiğimizde ancak yeni şeyler öğrenebiliyoruz. En önemlisi de onu kullandığımızda motivasyonumuz yerine geliyor ve faydasını görmeye başladığımız için daha çok sevmeye başlarız ve daha çok çalışırız. O yüzden o kelimeleri mümkün oldukça kullanmanız, hayata geçirmeniz lazım. Yabancı dili öğrenmemize hızlandıran dördüncü yoldan bahsedecek olursak, sürekli o dile maruz kalmak. Ne işimize yarar? Sürekli o dille maruz kaldığımız zaman beyninizde kalıcı izler bırakır ve dil bilincinizi geliştirir ve öğrenmenize hızlandırır. O yüzden o dile maruz kalmamız lazım. Peki o dile nasıl maruz kalacağız? Yabancı ülkeye giderek mi? Birinci yolu aslında bu. Tabii ki ama tek yolu değil. Birçoğumuz internette ya da oyunda birkaç saatimiz geçiriyoruz günde. O geçirdiğimiz saatleri o dile maruz kalmaya çalışacağız. Nasıl olacak o? Film izleyeceğimiz zaman o dile film izleyeceğiz. Müzik dinleyeceğimiz zaman o dille müzik dinleyeceğiz. Ya da YouTube'da eğlenceli videolar ya da başka oyunları falan izliyorsak o dille izleyerek o dile maruz kalabiliriz. Yabancı dili öğrenmemize hızlandıran 5. yol ise kitap okumak ve yazmak. Kendi seviyenize uygun başlangıç seviyedesiniz. Başlangıç seviyedeki kitapları okuyarak ve öğrendiğiniz yeni kelimeleri de not ederek çok şey öğrenebilirsiniz. İkincisi de yazmaktır. Bu yabancı insanlarla konuşurken mesajlaştığınız tekstler olabilir. Veya en iyi yolu günlüğü tutmak. Bu telefonunuzda da tutabilirsiniz. Not kısmında bir günlüğü tutup de nasıl geçirdiğinizi, nasıl geçtiğini günlüğünüzde o dille yazmaya çalışmak. Bu 5 madde içinde tüm 4 beceriler var. Yani okuma, dinleme, yazma, konuşma. Bu 5 maddeyi sıkı tatbik ettiğimizde yabancı dili öğreneceğinizden eminim. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Kanala abone olduğumuzdan emin olun. Herhangi bir fikriniz varsa yorumda bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.